Evet arkadaşlar, burası Çorum'da Kırklar Dağı, Çorum Amasya arası Kırklar Dağı Türbesi'ne giden yol. Birazdan şuradan yukarı doğru çıkacağız. Burası Kırklar Dağı'nda insanların kurban kestiği, adaklarını kestiği, dağıttığı, lokmalarını pişirip dağıttığı, cemevi gibi kullandığı bir yer arkadaşlar. İşte Kırklar Dağı burası. Birazdan asıl
Demliği tahtaya koymuşlar.
merkeze gideceğiz. Şu tarafta bir yerde zannediyorum.
Bardak aldık, su mu içeceksin? Su mu içeceksin? Var var, pet var.
Çay demleyelim de çay verelim size, misafir edin.
Şu an Kırklar Dağı'na tırmanmaya çalışıyoruz. Burası ne kadar yükseklikte bilmiyoruz. Evet, şöyle Çorum'un çorak arazisini görelim hep birlikte. Maalesef Anadolu'nun dağları ağaçsız, çorak, bakımsız. Evet, şu tepede bir baz istasyonu kulesi mi gibi bir şey var. Oraya kadar çıkacağız.
Ben de topuk tikeni var galiba ya.
Ay o çok ağrı yapar Sultan ama yürü.
Bak şu an sol bacağım çok ağrıyor.
Yürüdükçe yenersin. Sen niye spor ayakkabısı giymedin?
Sabahları uyanınca. He?
Evet, şu aşağıda görünen dere yeşillik kısımdan yürüyerek buraya kadar geldik.
Ayaklarım çok terledi bundan sonra.
Daha da
Spor ayakkabısı vardı da.
yürüyeceğiz, öyle görünüyor. Neyse, şimdilik Kırklar Dağı tepeden aşağının görünüşü şöyle. Bayağı yükseğe çıkmışız.
Yani buranın iklimi, dağların örtüsü, yapısı aynı Erzincan'dan hiç farkı yok arkadaşlar. Evet, şöyle. Biraz daha yürüyeceğiz yukarı doğru, oraya da çekeceğim. Arkadaşlar Kırklar Dağı'nda en zirve noktaya kadar geldik. Yani bir 2000'in üstünde bir rakam gibi görünüyor. Tam net bilmiyoruz ama bakın şu aşağıda çok güzel yapay bir gölet var. Aşağıda güzel bir kasaba var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Tabi buraları net bilmediğimiz için tam olarak evet. Buraya bağıran arkadaşlar buranın da Tarzanları galiba, öyle görünüyor.
Hep böyle aklıma geliyor.